Sevgili canlar, Hazreti Pir Ocağı'na hoş geldiniz. Hak Muhammed Ali yeri ve yardımcımız, Hızır yoldaşımız, Ali kardeşimiz olan Hazreti Pir Anadolu topraklarına ayak bastığı zaman Hacı Bektaş'ın ismi Suluca Karahüyük'tü. Yedi haneli köydü. Bu yedi haneli köyün halkı tarım ve hayvancılıkla uğraşır, geçimini bundan sağlardı. Ama köyde çoban yoktu. Köyün hayvanlarını her gün bir ev sahibi sırayla imece usulü köyün hayvanları bu şekilde otlardı. Hayvanları otlatma işi bir gün Hazreti Pir'e geliyor. Hazreti Pir de köyün hayvanlarını topluyor. Otlayaraktan bu topraklara otlatmaya getiriyor. Bu topraklarda hayvanları otlarken bu yedi haneden bir tanesi de İnkar Sarı. Beş parmağında beşi bir değil ki, biri de hünkârı sevmeyen, hünkâra karşı yapmadığı kötülüğü, dedikodu, iftirayı bırakmayan İnkar Sarı. Diyor Bektaş diyor, madem köyün hayvanlarını otluyorsun diyor, katayım da diyor benim hayvanları da otlat diyor. Sarı ben senin malını otlatmam diyor. Senin malını bugün kurt yiyecek diyor. Sen bugün hayvanını bana katma diyor. Ve zorla şenden katıyor. Ben de o köyün insanıyım diyor. Ben kendi nöbetimde bütün köyün hayvanlarını otlattım. Bugün diyor sığırları otlatma nöbeti bugün senin olduğu için benim de hayvanlarımı otlayacaksın diyor. Çünkü ben de o köyün insanıyım diyor. Ve zorla şenden katıyor ve gerçekten de bu topraklarda otlarken bu meydanda İnkar Sarı'nın mallarını kurt yiyor. Akşam sığır dağılımı oluyor. Herkesin hayvanı geliyor ama İnkar Sarı'nın hayvanı gelmiyor. Kadıya gidiyor, şikayet ediyor. Kadı geliyor, köylü geliyor. Halk toplanıyor, bunu burada mahkeme yapıyor. Kadı soruyor Hünkâr'a, peki Bektaş diyor, İnkar Sarı'nın malını kurdun yediğine dahil senin bir canlı şahidin, bir ispatın, bir delilin var mı diyor. Bunu bana ispatla diyor. Hazreti Pir Cenab-ı Allah'ın arsana Hazreti Ali'nin sırrı, dağda taşta bir garip çobanın şahidi kim olsun diyor. Dağlar taşlar sizler bana şahit olun deyince karşı dağlardan karşı tepeye kadar taşlar gelince kadı korkuyor. Geri geri kaçmaya başlayınca hünkâr durun diyor. Beşiniz gelin, geriniz kalın diyor. Sağ elini açıyor, beş tane taşa dur deyince bu şekilde kalıyor. Bakın dört parmağı burada, baş parmağı aşağıda. Bunlar Ehl-i Beyt beş olduğu için beş tane taş geliyor. Ehl-i Beyt kim? Muhammed Mustafa, Ali Murtaza, Fatıma Zehra, İmam Hasan, İmam Hüseyin. Bu beş tane taşla gelip konuşuyor, aynısını anlatıyor, şahitliğini yapıyor. Hakkın üstünlüğünde hiçbir gücün kuvvetin olmadığı kanaatine varılıyor. Bu meydan er meydanı, bu meydan hak meydanı. Doğru yanlış ortaya çıkıyor ama kadı inanmıyor. Sen sihirbazlık yaptın diyor, buğuculuk yaptın diyor. Sen dünyada görülmemiş en büyük buğucusun diyor, en büyük cadısın diyor. O da inanmadığı için geri geri kaçarken o da orada Allah tarafından taş oluyor. İnkar Said hak naletliyor. Hünkârın kerametini gören hak da o gün bugündür hünkârın eteğine yüz sürüyor. Niyaz eyliyor. Biraz anlam böyle.
Bu yıl benim yeşil bağım kurudu, dolu vurdu yaprakları çürüdü. Benim de saz tutan elim var idi, şimdi bir köşede yatar ağlarım, yatar ağlarım. Benim ile lokma yiyip içenler, gölgemin altında konup göçenler. Benim ile lokma yiyip içenler, gölgemin altında konup göçenler. Sizi zalim dar günümde kaçanlar, ben kendi kendime çatar ağlarım, çatar ağlarım. Çırpına çırpına bir yuva kurdum, bebeği görmedim kundağı gördüm. Deryada boğuldum, karaya vurdum, çileden çileye batar ağlarım, batar ağlarım. Mahsuni şerifim budur ahvalim, zamane bozulmuş insanlar zalim. Kıyamete kadar gider vebalim, sabır edip matem tutar ağlarım, canım ağlarım.